Cümleten selamın aleyküm beyler. Ee, bedava kasalarımızı açalım. iki saat varmış amına koyayım ya. Beyler bugün sizinle ee, deney yapalım. Şimdi düşünün ki benim param yok. Çok düşük bir bakiyem var. Yani yirmi bin doları görmeyin. Düşük bir bakiyem var. Bunu katlamaya çalışacağım. Ne kadar düşük bakiyem olsun? Bilmiyorum. Gelin şimdi deneyelim. Şimdi düşük bir bakiyem var abi. Tamam böyle olsun abi. Düşük bakiyem var. Heh. Atıyorum ki kaç paramız var? iki yüz dolarımız var. iki yüz elli dolarımız var. Tamam mı? Oluştur abi. iki yüz elli dolarla girdiniz. İki tane bundan koydunuz kasa savaşı. Yarrağı yediniz. Ama dediniz ki benden günah gitti. Benden günah gitti dediniz. Böyle koydunuz abi. Yarrağı yediniz. Bu olmaması gereken senaryoydu arkadaşlar. Şimdi gerçek senaryoyu yapıyorum. Düşük bakiyeniz var, tamam mı? Bayağı düşük bir bakiyeniz var. Dediniz ki ben gözümü kararttım abi. Yeter amına koyayım. Ben artık hani gözümü kararttım, yeter artık. Böyle böyle nereye kadar? Dediniz abi. Dediniz ki iki yüz elli dolara gireyim. iki yüz elli dolara girdiniz abi. Ananı, anasını siktim ortalığın. Anasını siktim. Medusa. Ya moruk. Ya ben artık ne diyeyim kanka ya. Ne diyeyim kanka. Ortalığın amına koydun şu an mesela. Baksana Medusa falan çıkarttık. Sonra dedin ki ben buradan altı yüz dolarımı kazandım. altı yüz dolarımı dolar resmi kazandım. Benim kasa savaşı yapalım beyler. beş tane Isamu koyacağım. Bayağıdır açmıyoruz ya. beş adet Isamu V üç V V üç. Orospu evladının üç tane kasası var. Benim bir tane yok. Aa, eldiven. Eldiven gelecek beyler, hazır olun. Kesinlikle eldiven gelecek. Aa, eldiven gelmedi. iki yüz kırk beş dolarlık minimal wear. Bir tane daha Royal. Ama adama attın. Bu da iyi lan. Bu minimal wear'sa yüz on dört dolar zaten. Adama desem. Gerçi bizimki daha pahalı. Bak yüz on dört dedim, yüz on yedi çıktı bak. İyi salladım ha. Adama yine Royal attın ama. Nasıl yapalım? Eldivene tanını sikerim. Okey. Çevirebiliriz.
Gerçi öndeyiz la şu an ama bayağı az fark var. Adam bizi geçti amına koyayım. Kaybettik. Okey, zaten azıcık koymuştuk. Şimdi sağlam koyacağım. Yeter amına koyayım. Gel senden bir tane. Senden bir tane. Senden bir tane, senden de bir tane. Bayağı sağlam gireceğiz. Gel abi. Nitro'nun da üç tane kasası varmış bu arada. Oğlum bunların niye üç tane kasası var? Benim niye yok? Güzel. Adamınki daha pahalıymış. Field Tested. Field Tested bu kadar pahalı mı la? bin dolar kasa var ya. En iyi hem de aslında en iyi item kötü la. Emerald kelebek falan olmalı bence. Güzel. Önüne, öne geçtik değil mi? Yok. Ama beş dolarlık fark var şu an sadece. Aha. Oğlum bundan verseydin ya. İnşallah bu F N değildir. F N'si pahalı çünkü. Sana adam Royal çıkmadı. Aha. Ya <laughs> kanka. Yani şu devreye girince niye hep kaybediyoruz? bin dolar mı bu? iki bin dolar. F Factory New ananın amı. Abi şu devreye girince hep kaybediyoruz ya. Hani bir kere kaybedelim anlarım. on kere de kaybetmeyeyim ya. Bir yaram gelmeyecek ki, şey gelecek. Parakort gelecek izle. Ananın amına sok onu. O parakordu ananın amına sok. Adama Royal atmadı, daha pahalı geldi amına. İnanılmaz. Adama Royal atmadı, ona rağmen benimkinden daha pahalı geldi. Bana Royal atmasına rağmen. Yani parakordu atarsan annene küfür ederim. Orospu çocuğu. Kaybettik beyler. Ya şu Royal hep bozuyor ya. Aynısından bir daha koyacağım bu arada. Royal senden iki tane, senden iki tane. Sağlam gireceğim çünkü artık kazanmam lazım beyler. Bayağıdır kaybediyoruz. Girdim. İslam'ı keşke kaldırsaydık ya. Boş boşuna zamanımızı yiyor amına koyayım. Okey. Okey. Oo, F N mi? Yok, minimal bir. Bitti. İki tane Royal var. Abi lütfen Royal'den Royal ver ya. Abi lütfen ya. Geldi. Royal. Tamam bu güzel. Royal. Nasıl bin dolar ya? Royal. Tamam bu da iyi. Tamam kazandık herhalde ya. Ama kurtarıyor mu? dört bin. dört bin altı yüz dolar şu an. Kurtarmıyor şu an böyle de daha bayağı kasamız var ya. Herhalde. Buradan döndürür mü la? Yok artık anasında mı? Güzel. Güzel değil. Long Talk güzel olsa güzel olurdu. Krakow kötü. Krakow'un F N'si pahalı. Okey. Oğlum adam dümen de yok ya. Yakalayamaz artık herhalde. O kadar da değil. Oğlum yaklaşıyor ha. iki bine dört bin. iki bin iki yüz hatta. Baksanıza. Yine iyi attı. iki bin beş yüze dört bin yüz. Pahalı kasara gel. Kaybettik.
Ananı sikeyim, kaybettik. Oh. Oh. Ananı sikeyim, otuz dolarla kazandık. Ananın amı. Gördünüz mü olayı? otuz dolarla kazandık. Oh. Ananı sikeyim. Gitti bunu attı orospu çocuğu. Amına kodumun oğulları. Kaybetsem var ya kafayı yerdim ha. İyi, kaz iyi kazandık ama. Yok ya. Mallık mı ediyorum şu an? Ya rahatta kalın ya. Yine dragonları çektik. Güzel. Üstünde itemlerimiz de var. Bakın. Gel artık. Gel artık. F beş mi atayım? F beş attım. Gel bakayım. Oh. Güzel. Bayağı iyi ya. Envantere bak. Şunu sat. Bu kötü. Şunu da sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu da sat. Tamam, bunlar kalsın, satarız billahi ya. Güzel. Şu iyi. Bu da iyi. Çok iyi. Güzel. İyi ya. İyi kapattık bugün ha. Değil mi? Bugün bayağı iyiyiz. Abi üç dolarla dokuz bin dolar kazandım amına koyayım. üç dolar farklı dokuz bin dolar. Gelin arkanı açacak. Sen kal. Senden bir de açacağım. İkisini upgrade'e basacağım. Okey. Bir miras bir de şey attı ha. Ee, Asimov attı. iki x'e basak direkt ya. Gel abi. Okey. Güzel güzel, bayağı iyiyiz. Seviye ödülümüz var mı? Aa var. Ne verecek? Bakiye verecek, okey. Aa bundan sonra da şey verecek. Bakın. El, şey bin dolarlık bir skin verecek. Böyle böyle artacak. <laughs> yüz on dokuzuncu level'a bakın. yetmiş bir bin dolarlık item verecek. Herhalde Factory New, Pandora falan. Neyse. Kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.